Dünyanın birçok ülkesinde yasaklanmasına rağmen el altından satışı halen yapılmakta. Geçmişi sadece otuz yıla dayanan bu kerevitler kanser hücresine de benzetilmekte. Akvaryumunuzda bundan bir tane varsa üç ay sonra üç yüz tane daha görmeye hazır olun. Çünkü bu kerevitler erkeği olmadan kendi kendine üremekte. Bu sebeple bu kerevit kanser hücrelerine de benzetilmekte. Peki bu kerevit otuz yıl önce dünyamıza nereden geldi? Hep birlikte türeyiş hikayesini inceleyelim. Her şey doksanlı yıllarda Almanya'daki bir evcil hayvan dükkanında başladı. Florida'ya özgü bir tür olan pullu kerevitin bir dişisi ek bir kromozom dizisiyle dünyaya geldi. Böylece erkeği olmadan üremeye başladı. Bu dişiden doğan kerevitler de her seferinde yüzlerce yumurta ürettiler. Genetik açıdan birbirinin kopyası olan kerevitler özellikle Almanya'daki akvaryum tutkunları arasında büyük bir ilgi gördü. Ancak tür sadece birkaç ay içinde aşırı bir şekilde türeyince insanlar benekli kerevitleri Avrupa genelindeki göllere bıraktılar. Avrupa Birliği ve Amerika'nın iki eyaletinde benekli kerevitlere yasak geldi. Ancak tür vahşi yaşamda üremeye halen devam ediyor. Bir tane benekli kerevit beş yıl içinde İznik Gölü kadar bir alanı istila edebilmekte. Aslında bu kerevit ile ilgili araştırma yaparken aklıma basit bir çözüm önerisi geldi. Biliyorsunuz ki çekik gözlüler zaten bu tür canlıları yemeyi çok sever. Şimdi benim aklıma gelen şey de versinler bunlara, sabahtan akşama kadar yesinler o zaman. Aslında bunu Çinlilerden önce Madagaskarlılar akıl etmiş. Daha sonra benekli kerevitleri kendi ülkelerine getirmişler. Neredeyse sıfır maliyetle ucuz protein kaynağı buldukları için çok ama çok sevinmişler. Fakat bu kerevitler kısa zamanda o kadar çok üremiş ki onlar bile başa çıkamamış. Kısacası ye ye bitirememişler. Şu anda bu kerevitler Madagaskar'daki tüm deniz canlılarının soylarını tehdit etmekle meşgul. Bence benekli kerevitler bilimsel araştırmalar için devlet denetimindeki ortamlarda beslenmeli ve onun dışında doğada üremesine kesinlikle engel olunmalı. Peki Türkiye'de durum ne diye sorarsanız, Türkiye'de benekli kerevit hakkında herhangi bir habere rastlayamadım. Ülkemizde benekli kerevit satışı da yapılmamaktadır. Fakat onun yerine eşeysiz üreyen zararsız triopslar satılmakta. Diğer adı da yaşayan fosil olan bu canlıların dinozor çağından beri dünya üzerinde yaşadığı iddia edilmekte. Ülkemizde triopsların satışında herhangi bir yasak bulunmamakta ve Türkiye'deki tüm popüler satış sitelerinde halen aktif olarak satılmakta. Bir diğer canlımız ise katil yosun. Akdeniz'e kıyısı olan tüm ülkeleri tehdit eden bir su altı yosun türü. Akdeniz'in geleneksel su bitki dokusunu yok eden, onlara yaşama alanı bırakmayan, dolayısıyla balık türlerinde yok olmasına neden olan bu yosunun kaynağı ise Monaco Sualtı Bilimleri Enstitüsü'dür. Genetiğiyle oynadıkları bu yosun türünün küçük bir parçası denize karışmış ve Akdeniz sualtı zenginliklerinin baş düşmanı haline gelmiştir. Bu yosun türü şu anda Akdeniz'in birçok yerinde halı gibi denizi kaplamış durumda. Yosunun yayılımı ülkemize kadar ulaşmış, hatta Alanya sahillerinde bile sık rastlanır hale gelmiştir. Yosunun yayılmasını her ne kadar engelleyemesek de geçtiğimiz yıllarda yüz güldüren bir haberle karşılaştım. Katil yosunun aynı zamanda kanserli hücrelerinde katil olduğu keşfedilmiş.
dokuz Eylül Üniversitesi'ndeki bilim insanları halen bu konu üzerindeki çalışmalarına devam etmekte. Diğer yandan yosunumuz yayılma konusunda o kadar başarılı ki Akdeniz'e yanaşan gemilere yapışarak Amerika'ya kadar gitmiş ve orayı da istila etmeye başlamış. Yosunu koparmaya çalışmak bile oldukça tehlikeli. Kopartılırken suya düşen ufacık parçalar bile kısa zaman içinde o bölgede yosundan halı tabakası oluşmasına sebep olmakta. Her ne kadar doğaya zararlı da olsa yosunun görünüşü oldukça etkileyici. Özellikle süs akvaryumlarında dekor olarak oldukça cezbedici bir görüntüsü var. Bu kedi türü diğer kedi türlerine göre oldukça sevimli. Aynı zamanda uysallıklarıyla ve bir köşede biblo gibi oturmalarıyla ünlü bir kedi türüdür. Fiyatı da diğer kedi türlerine göre oldukça pahalı. Fakat bu kedilerin acilen üremelerinin engellenmesi gerekmekte. Hatta dünyadaki tüm Scottish Fold kedileri tek tek kısırlaştırılmalı. Bu sevimli kediler dünyaya hiç kurtulamayacakları bir eklem hastalığıyla beraber gelmekte. Hayatı boyunca dayanılmaz acılar çekmekte ve bu yüzden tüm gün biblo gibi oturmakta. Hatta en vahim olanı ise bu kedilerin bazılarının genç yaşta sakat kalması. Fakat insanoğlunun para hırsı burada da baş göstermekte ve bu kedilerin çiftleştirilip satılma işlemi günümüzde halen devam etmekte. Birçok hayvan hakları savunucusu bu kedilerin üremesine engel olmak için halen imza toplamakta.